Yeni yılın ilk kahvaltısı çocuklarımla birlikte. Şöyle yumurtalarını kırdı annesi onların. Burada da torunlara mantı ısıtılıyor. Temizlik bitti Neşkom. Her tarafını yaptı. Sildi, süpürdü. Şimdi masayı hazırlıyorum. Oğlum, damadım, kızım hepsi birlikte güzel.
Senin ses de gitmiş.
Ben hastalandım Neşko, hastayım ben. Üşüyorum çünkü. Üşümeyen anam üşüyor.
Bence senin romatizma tutma var şu anda.
Hem romatizma hem üşüdüm. Sekiz tane yumurta kırdım, yeter mi?
Kısmet.
Yetmezse pişiririm gene.
Küçük tavaya kırmışsın onları. Ötekine kırsaydın.
Bunda güzel oluyor ya.
Ha.
Alüminyumda onda. Ayrı bir tavaya daha pişirebilirim, ufak tavaya Neşko, senin önüne.
Ne pişireceğim? Ben önüme hiç yumurta falan
He? Sana bu Aykut Lappa'dan kalma.
kalmasın.
Mantı da var ya be kısa.
Anne dursana şunun üstüne ben şey alayım.
Heh.
Böyle olmayacak. Biraz sonra ne mantı kalır.
<laughs>
Ha, bak.
Mantı ayır onlara da.
Kime? Suyu ısıtıyorum işte, orada var daha tabakta.
Kızanları. He. Torunlarım ikisi de çok sevdi mantıyı. Döke saça pişirdik bugün yumurtayı.
Hı?
Döke saça pişirdim. Tamam yeter, daha da fazla pişirmeye gerek yok. Bundan altına alalım. Dur dur.
Sinem zorlandı. Eli kollarını şimdiden hazırladı. Ben şöyle küreyi sizlerle birlikte bitirmeye çalışacağım.
Mantıyı da buraya getireyim.
Şöyle hemen hızlı yapalım. İki tane yarım küreyi birleştirmemiz.